Hakan! Bu evden Arif dışında kimse sağ çıkmayacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz efendim.
Hadi.
Kemal, Cahit. Çocuklar hadi.
Biraz çabuk ol Arif.
Susun, kafamı toparlayamıyorum. Ne oluyor ya?
Çok yakındalar, eğil. Arif nerede? Arif! Arif!
Buraya gelin, buraya gelin. Hep bir gün lazım olur dedim. Kaçış yolumuz.
Hadi.
Şu dosyaları alayım.
Şimdi zamanı değil, hadi.
Sizi buraya kadar çıkardım. Bundan sonrası sizde.
Akif, K G T'yi ara. Araba göndersinler.
Alo, Volkan.
Alo Akif. Ben de seni arıyordum ama ulaşamadım.
Bir şey mi oldu?
Bizim Elif'i koruyan çocuklar saldırıya uğramışlar. Elif'i kaçırmışlar.
Elif'i mi kaçırmışlar? Nasıl olmuş Volkan?
Sinema çıkışı. Cahit ağır yaralanmış.
Olduğumuz yere araba yolla. Geliyoruz.
Tamam.
Nasıl olmuş Akif?
Bilmiyorum abi. Bir gidelim öğreniriz.
Arif nerede?
Demin buradaydı. Nereye gitti bu adam?
Boş ver Akif. O başının çaresine bakar. Bir an önce abiye gidelim.